Anam şimdi 50 senedir buraları gezmemişsin ama 5 senedir buraları geziyorsun ve Tayyip Erdoğan Parkı'nın yerini kaybettin.
Beni tek.
Tayyip Erdoğan Parkı'nı kaybettin. Değil mi?
O çok soğuk anne.
Yani şimdi biz olmasa kayıp mı olacaktın yani?
Aynen.
Aynen değil mi? 50 kere geldiğin yer yani.
Bazıları jeton gidiyor.
Ya betonla 50 kere geldim buraya.
Ha vallahi geldi.
Ya baba o konuda mükemmel ya.
Buraya yazdı.
Yolu unutmaz.
Ha, şimdi önüne bak.
Ana gibi değil.
Ha vallahi bak.
Peki buranın anamı var mı hani?
Güzel cami yapmışlar ama. Şahane.
Evet, evet güzel.
Şahane.
Peki buraların anamı var mı hani?
Deseni çok güzel.
Hani buraların anamı var mı?
Ha vallahi var. Her yerde var. Köşe bucaklarda var.
Evet burada Mehmet'in motoruyla ta Abbasay'ı buraya kadar getiriyordum şurada. Şurada <laughs> durduruyordum öyle iniyordum. Buraya basarak. <laughs> Canım var ya kardeş senin yine.
Bacaklar kalkmıyor yukarı, onu anlamıyorum.
Ha.
Vallahi bazılar diyorum ki bu niye yani dengeni kaybediyordu.
Tamam.
Bir gün doktora götürme, bu niye dengeni kaybediyor.
Ya da yürü yürü.
Anamı var mı canım bu?
Vallahi.
Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hadi biraderim ya.
İyice
Bana el salla, el salla, el salla.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.